Merhabalar dostlar. 29 Ocak 2025 tarihinde 16.24 seansın kapanmasına yaklaşık 1,5-2 saat kala Kamu Aydınlatma Platformu'ndan Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Habere bakalım. İki hissede arkadaşlar biraz yüklü satış söz konusu olacak gibi gözüküyor adetsel bazda. Ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla arkadaşlar. Bakın ne yazıyor? Borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Bakın arkadaşlar burada bir sürü hisseler var ama en çok dikkat çekenleri şöyle söyleyeyim. BMS Çelik Hasır Sanayi Ticaret AŞ Ahmet Rauf Mollaoğlu arkadaşlar BMS'deki 1 milyon 82 bin adet hissesini satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar bakın Pasifik Eurasia Lojistik'ten Halil İbrahim Ege toplam 1 milyon 800 bin adet. Aynı zamanda Salih Can Bülbül 6 milyon adet. Yani toplam arkadaşlar kabaca Pasifik Eurasia Lojistik'te yaklaşık 7,5-8 milyon lot arkadaşlar sadece buradan satılacak gibi gözüküyor. BMS'de de yaklaşık 1 milyon, toplam 8-9 milyon civarında arkadaşlar bir hisse satışı söz konusu. Ayrıca Tatlıpınar'da da Salih Can Bülbül de arkadaşlar 2,5 milyon adet satacak. Toplamda arkadaşlar 10 milyonla 11 milyon adet 3 hissede satış söz konusu gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Diğerleri ıvır zıvır, onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.